Eski AKUT Başkanı Nasuh Mahruki hakkında seçimlerde elektronik oylama yöntemine dair yaptığı paylaşımlar nedeniyle soruşturma başlatılmıştı. O soruşturmada Nasuh Mahruki yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçundan tutuklandı.
Bir şey söyleyecek misiniz?
Neyle suçlandığımı bilmiyorum dedi. Halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaydığı gerekçesiyle tutuklandı.
Edildi, evet öyle gözüküyor.
Eski AKUT Başkanı Nasuh Mahruki, 12 Kasım günü sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlar nedeniyle hakkında soruşturma başlatılmıştı. O soruşturmada ifade veren Mahruki, elektronik oylama yönteminin Türkiye için uygun olmadığı yönündeki paylaşımları birçok sosyal medya kullanıcısı gibi kendisinin de yaptığını, amacınınsa kamu barışını bozmak olmadığını söyledi. Paylaşımların gazeteci ve siyasetçilerin yazmış olduğu yazı ve kupürlerden ibaret olduğunu iddia eden Mahruki, hiçbirini yanıltıcı bilgi olarak yayımlamadım dedi.
Edildi, evet öyle gözüküyor.
Suçlamaları kabul etmeyen Mahruki, kaçma ihtimalinin bulunduğu gerekçesiyle yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.